Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı dünyanın en güzel izleyicileri. Bir diğer ifadeyle Akdeniz Türk'ün sıcak, sımsıcak insanları. İnsanı insana, insanla insanda, insanca anlatan 15 dakikalık Mertçe Söyleşi programı başlıyor efendim. Efendim her zaman söylediğim gibi insan demek hiçbir değerin kendisiyle ifade edilemeyeceği bir yüceliktir. Bütün insanlar insan olmanın gerektirdiği bir sorumluluk altındadırlar. Bizim bugün 15-20 dakika Mazlum Der Adana Şube Başkanı, eğitimci sevgili Orhan Göktaş'la birlikte olmamızın tek ama tek sebebi var. O da insan ve insanlar olarak sorumluluğumuzun sorularını birbirimize sormak ve sordurmak, bu soru ve sorunlara hep birlikte harmanlama cevaplar aramak için buradayız efendim. Efendim Orhan Göktaş bilgisiyle, birikimiyle, bilinciyle, ferasetiyle, basiretiyle, şuuruyla ben yaklaşık 99 yılından bu yana kendisini tanıyorum. Pırıl pırıl bir güzel insan ama o burada dururken onu tanıtma mukalalık olur. Ey Türkiye, dünya. Orhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Öncelikle teşekkür ediyorum.
Evet. Estağfurullah efendim.
Normal yayın akışınızın arasına bizi sıkıştırdınız. Çünkü duyurmamız gereken bir programımız var.
Estağfurullah efendim. İnsanlık adına <laughs> evet.
İnsanlık adına, Türkiye adına yapacağımız işler var. Bunları duyurmamız için bize destek oldunuz. Bundan dolayı öncelikle size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Allah razı olsun, sağ olasınız efendim.
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız diye sordunuz.
Sağ olasınız. Orhan Göktaş kimdir? Bir onu kısaca bir tanıyalım önce biz kısaca.
Orhan Göktaş, ben Bitlis'in Ahlat ilçesinde doğdum.
Evet.
Selçukluların soyundan gelen bir tabiatım var. Onu özellikle belirtmek istiyorum.
Evet, <laughs> enteresan, enteresan.
Onun yanında Adana'da okullarımı okudum. İlkokulumu, ortaokulumu, lisemi, üniversiteyi Fırat Üniversitesi'nde bitirdim.
Evet.
23 yıllık da öğretmenlik yapıyorum. Yaklaşık 85 yılından beri sivil toplum kuruluşlarıyla iç içeyim. Şu anda onlarca derneğin üyesiyim.
Yönetim kurulundayım ve Mazlum Der'in şube başkanlığını yürütüyorum.
Ben dün bir haber paylaştım affına sığınarak. Mazlum Der Adana Şube Başkanı Ömer Gök'le 15 dakika diye birkaç gazete bunu iktibas etmişler. Çok teşekkür ediyorum. Adana Medya önümde. Kim olursa olsun diyorsunuz. Zalime karşı mazlumdan yana olan her türlü zulmün kaldırılması ve yeryüzünde tüm haksızlıkların, yeryüzünde ufka bakın sevgili izleyiciler. Yani sadece Türkiye'de değil, Suriye'de değil, İran'da değil, bütün yeryüzünde insan olarak var olmanın ve insanca yaşamanın bir gereği olarak kabul eden Mazlum Der Adana Şube Başkanı Orhan Göktaş Mertçe söyle. Bu kadar evrensel düşünce abi nasıl baş geleceksiniz?
Şimdi üstadım, Mazlum Der temel düşünce yapısı vahye dayanan düşünce yapısına sahiptir. Vahiy bütün insanlığa inmiştir.
Muhteşem, evet.
Sadece belli bir topluma, belli bir mezhebe, belli bir ırka, belli bir kavme inmemiştir.
Evet, müthiş.
Tabii düşünce yapımız vahye dayandığı için zulüm de, mazlumiyet de evrenseldir. Biz Hazreti Adem'in mirasını, Hazreti Muhammed'in son bulmuş, Hazreti Muhammed'le son bulmuş vahyi esas alarak insan hakları mücadelesi yürütüyoruz. Bizim insan hakları anlayışımız, tırnak içinde söylüyorum, batılı insan hakları anlayışlarından farklıdır. Vahiy eksenli bir insan hakları anlayışımız vardır. Temel dayanağımız Hulful Fudul'dur. Hulful Fudul'u siz bilirsiniz.
Evet, müthiş. Evet.
Toplumumuz da bilir. Hulful Fudul anlayışı içerisinde kime, kim tarafından bir zulüm gelirse biz o mazlumun yanında, hiç önemli değil.
İnancı rengi önemli mi Orhan Bey?
İnancı, rengi, dini, dili, ırkı hiçbir şeysi önemli değil.
Canım benim.
Önemli olan mazlumun dini sorulmaz. Kim olursa olsun zalime karşı, kim olursa olsun mazlumun yanında. Mazlum Derneği'nin kuruluş süreci aşağı yukarı 10 yıllık bir istişare sonucu oldu Yüksel Bey.
Evet.
Yani 80 darbesinden sonra özellikle İstanbul ve Ankara eksenli ve Türkiye'nin değişik yerlerindeki İslami düşünceye sahip aydın, okuyan, yazan, çizen insanların istişaresi sonucu tabiri caizse Türkiye'deki İslami bir platform gibi kuruldu. İnsan haklarını savunan ve kurulduğu günden bu yana da 91 yılında kuruldu. Kurulduğu günden bu yana da sadece Türkiye'de değil, dünyanın neresinde bir zulüm varsa Mazlumder orada oldu. Uluslararası tanınırlığı olan bir derneğiz biz. Amerikan Senatosu dahil olmak üzere gündeme gelmiş, tartışılmış, uluslararası davalarımız olmuş, Hazırlamış olduğumuz raporlar bütün dünya tarafından ciddiye alınan bir dernek konumundayız.
Özür dilerim ama herhangi bir siyasi partinin arka bahçesi, ön bahçesi, yan bahçesi gibi bir algıyla da algılanmadı herhalde bugüne kadar. Ama biraz AK Parti ile özdeşleştirildi başkanlığın biri milletvekili olunca.
Aynen.
Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi bizim sadece biri değil, bizim iki başkanımız geçmişte AK Parti milletvekilliği yaptı. İhsan Arslan ve Ahmet Faruk Ünsal.
Evet. Evet.
Bir başkanımız da HDP'den, Halkın Demokrat Partisi'nden şu anda aday. Başka bir başkanımız da yine Yılmaz Ensarioğlu. O da yine AK Parti'den bir bölgeden aday. Bu da şunu gösteriyor. Mazlum Der herhangi bir parti, herhangi bir düşünce, herhangi bir siyasi görüşün değil, insanlık adına sözü olan bir kurum.
Çok. Evet.
Bizim içimizden her düşünceye sahip insan çıkabilir, çıkar da. Biz düşünceleri kısıtlamayız. İnsan hakları örgütüyüz zaten.
Müthiş. Müthiş.
Ama herhangi bir siyasi partinin de arka bahçesi olamayız. İstesek de olamayız. Buna hem tabanımız hem üyelerimiz müsaade etmez. Kim olursa olsun yapmış olduğu yanlışı, yapmış olduğu haksızlığı biz dile getirmek zorundayız. İşimiz bu. Bunları dile getirirken bazı doğrularımız birilerinin bazı doğrularla örtüşebilir.
Evet, anladım.
Bazı itirazlarımız da birilerinin bazı itirazlarla örtüşebilir. Ama bu bizim onların arka bahçesi ya da ön bahçesi olduğumuzu göstermez. Tam tersi, şu anda belli bir kesim bizi Kürtçülükle suçlar. Başka bir kesim bizi faşistlikle suçlar.
<laughs> Evet.
Maalesef.
O olur bunlar. Eleştiriler olacaktır, evet.
Bu tip şey. Bu da bizim doğru yolda olduğumuzu gösteriyor zaten. Yani biz herkese dönük sözümüz var.
Evet.
Herkese dönük yapılan bir yanlış varsa reddederiz. Yapılan bir doğru varsa eyvallah deriz, onaylarız, tebrik ederiz.
Hemen araya gireyim. Ben bu 15 dakika 20 dakikalık programlara da alışmam lazım artık.
Tamam.
Sen de hakikaten eğitimci olmayın yanında ustasın, cevapları çok net veriyorsun. Mazlum Der'in bütün elemanları da böyle birikimlidir. Benim muhabbetim olan bir dernektir. Peki Adana'da neler yapmadı Mazlum Der bugüne kadar? Bir de şehreminilerden genel olarak konuşuyorum. İşte Aytaç abiden olsun, Hüseyin Sözlü'den olsun, diğer belediye başkanlarımızdan olsun. Çünkü dernek farklı bir dernek. Bütün mazlumların, mağdurların, müstezafların yanında bir dernek. Gerekli ilgiyi görüyor musunuz? Sevgiyi, saygıyı. Buyurun efendim.
Şimdi tabii bu konulara aslında çok da fazla girmek istemiyorum ben. Ama sordunuz diye söyleyeyim. Adana'da sadece Mazlumder'e dönük değil, sivil toplum örgütlerine dönük şehir eminlerin de siyasetçilerin de duruşu doğru değil. Hep şaşı bakıyorlar.
Evet.
Hep istiyorlar ki sivil toplum örgütleri, sivil toplum kuruluşları onların arka bahçesi olsun. Onların emrine girsin, onlara itiraz etmesin, onlara eleştirmesin. Biz çağırdığımız zaman gelsin, çağırmadığımız zaman dursun, kalk dediğimiz zaman kalksın, otur dediğimiz zaman otursun şeklinde.
Evet.
Mazlum Der de bu camiada biraz haşarı çocuk gibi.
<laughs> Evet.
Maalesef hiç de öyle yapmıyor. Mesela bizim geçmişte basın açıklamalarımız oldu. Adana Valisi ile ilgili sonradan tabii Bir araya gelip uzlaştık. Sıkıntımız gitti.
Evet.
İşte Adana Emniyeti ile ilgili, diğer kurumlarla ilgili, belediyelerle ilgili raporlarımız oldu. Çalışmalarımız oldu. Takdirler de alıyoruz. Eleştiriler de alıyoruz. Ama bir destek var mı diye sorarsanız, sadece Mazlumder adına söylemiyorum, sivil toplum örgütleri adına söylüyorum. Maalesef yok. Adana'da sivil toplum örgütlerine şaşı bakılıyor.
Çok enteresan bir efendim tespiti yerine getirdi. Tabii ki bir değerli valimizi andı. Birileri alınıp kusura bakacak ama benim sevgili dostum Hüseyin Avni Coş Bey'e buradan sevgilerimi Sakarya'ya gönderiyorum. Şahsında da tüm Sakarya'ya sevgilerimi sunuyorum. Sayın Büyük'ü ziyaret etme şansınız oldu mu?
Tabii ki oldu. Oldukça yetkin bir insan. Adana'ya da büyük hizmetler olacağını düşünüyorum. Bu anlamda da takdir ediyoruz. Bizim hazırlamış olduğumuz raporları bizzat incelediğini ve gerekli talimatlarını verdiğine şahit oldum.
Çok güzel.
Özellikle Suriyelilerle ilgili biz iki rapor hazırladık. Bir Adana'daki Suriyeliler diye bir rapor hazırladık biz. İlk Suriyeliler geldikleri zamanlarda Suriyelilere neler yapılması gerektiğine dönük. O raporumuz sadece Türkiye'de değil, uluslararası çapta yankı buldu. Dünyanın değişik yerlerinden bizi arayanlar oldu, gelenler oldu, görüşenler oldu. Üniversitelerden arayıp gelip görüşenler oldu. Sayın Valimiz de o raporla ilgili bürokratlara talimatlar verdi. Şu anda yapılan birçok iş bizim o raporumuzdaki öngörülerden kaynaklanarak yapılan işler. Arkasından 5. yılında Adana'daki Suriyeliler diye bir rapor daha, savaşın 5. yılında Adana'daki Suriyeliler diye bir rapor daha hazırladık.
Evet.
Onu da Sayın Valime sunduğumuz zaman açıp bakıp birçok konuya vakıf olduğunu, bakın burada bunu değinmişsiniz, lokal konular olmasına rağmen biz bu konuda şunları şunları düşündük, şunları şunları yapacağız, siz de bu konuya değinmişsiniz, İnşallah bunu da şöyle yapalım gibi bize direkt anında tepki verdi. Bu da bizi çok memnun etti. Adana'ya yakışır ve Adana için çok güzel işler yapacağını düşündüğümüz bir insan.
Peki Sayın Göktaş, şu son sorumu da sorayım sevgili izleyiciler. Türkiye ailesi, dünya insanlık ailesi böyle aracınızla giderken olsun, yaya giderken olsun, caddelerde kağıt toplayan çocuklar, bu ülkenin pırıl pırıl insanları efendim, ama özellikle de Suriyeli küçücük yavrular. Yani hakikaten bir insan hakları özellikle Mazlum Der gibi duyarlı bir derneğin şube başkanı buradayken abi bu konuda ne yapıyorsunuz? Emniyette falan bir işbirliğiniz var mı? İnan ki her gün yüreğim acıyor.
Evet, şimdi bu konuda Mazlumder bir yardım derneği değil. Onu öncelikle vurgulamak istiyorum.
Ama en azından konuyu iletme açısından, bu mazlumiyeti duyarlı bir şekilde duyurma açısından.
Tabii ki. Biz bununla ilgili işte hazırlamış olduğumuz raporlarda da aynen bu konulara değindik. Bununla ilgili biz hem yardım dernekleriyle işbirliği içerisindeyiz.
hem de kendi tabanımız olarak bu konuya çok hassasız. Yani biz istiyoruz ki mesela Suriyelilerle ilgili bizim raporumuzu dinleyicilerimizin sitemizden indirip okumalarını öneririm. Bizim orada çok ciddi önerilerimiz var.
Nedir efendim sitenizin adresi, mail adresi, bir mahsuru yok?
Adana.mazlumder.org sitemiz.
Evet.
Adana Mazlumder diye yazıldığı zaman Google'dan çıkıyor zaten.
Evet.
Şimdi orada önerilerimiz var. Ciddi önerilerimiz var. Bizim temel yaklaşımımız şu. İnsan hakları çiğnenmesin. İnsanlar mazlum durumuna düşürülmesin.
Evet.
Taş yerinde ağırdır. İnsanlar bu duruma düşürülmesin ki sessiz.
Telefonunuz sizin mi açık? Evet. Evet.
Bu duruma düşürülmesin. Bu duruma düştükten sonra insanlar mağdur, mazlum, yoksul, aşağı ekmeğe ihtiyaç duyacak hale geldikten sonra çözüm aramak önemli ama asıl olan o değil. Asıl olan bu duruma düşürülmemesi için çaba harcamak. Yani Suriye'de bir iç savaş var. Mazlumder bu iç savaşın ortadan kaldırılması için çaba harcanmasını istiyor. Bu iç savaş ortadan kaldırılsın. Suriyeliler kendi memleketlerine dönsün. Dönmeyecek olanlara burada devlet aş, ekmek versin. Bu topraklar binlerce yıldır dışarıdan gelen insanlara yuva olmuş topraklardır. Bu insanlara da yuva olabilecek topraklardır. Biz bu anlamda devletimizden taleplerimiz şu Mazlumder olarak: Suriye'deki iç savaşı durdursunlar. Ne yapıyorlarsa yapsınlar ama bu iç savaş dursun.
Muhteşem. Muhteşem. Bu zaten bütün dünya insanlık ailesinin, kamunun vicdanının sesi. Peki şimdi Adana'da bir eyleme hazırlanıyorsunuz demokratik olarak.
Evet. Evet.
Ona da değinelim, bitirelim abi.
Peki.
Buyurun.
Şimdi biliyorsunuz Mısır'da Muhammed Mursi ve arkadaşlarına bir darbe yapılmıştı.
Evet.
Ben kısaca böyle bir özet yapayım. Mısır İslam dünyasında Müslüman toprakların içerisinde en önemli ülkelerden birisi.
Evet.
Yani biz bölgede 3 ülke sayalım dersek bunu mutlaka kim sayarsa sayar birini Mısır olarak sayar.
Evet.
Biri Türkiye ise bir diğeri de Mısır'dır.
Evet.
Şimdi dolayısıyla Mısır'da ilk defa Arap Baharı sonucu ekmek, adalet söylemleriyle insanlar sokaklara döküldüler. Ve Mısır'da yıllardan beri bir diktatör olan Cumhurbaşkanını gönderdiler. Yerine bir seçim yaptı Mısır halkı.
Evet.
Ve Muhammed Mursi'yi %50'den fazla bir oyla Cumhurbaşkanı olarak seçtiler.
Tıpkı Recep Tayyip Erdoğan gibi.
Aynı oyu aldılar. O da %52 almıştı.
Evet, evet.
Recep Tayyip Erdoğan da %52 aldı.
Evet. Evet.
%52 oy alan bir Cumhurbaşkanı yapmış olduğu ilk iş Komşusu olduğu Gazze'ye refah sınır kapısını açmak ve Gazze'nin nefes alan tek nefes borusu olan kapıyı işlevli hale getirmek oldu.
Evet.
Arkasından yapmış olduğu diğer iş hemen Türkiye, İran, Libya gibi diğer İslam ülkeleriyle görüşerek İslam dünyasındaki sorunları ortak çözümler üretmek, Batılıların bu bölgeden elini çekmesi, biz kendi sorunlarımıza kendimiz çözümler üretelim gibi çabaların içerisine girdi.
Evet.
Bundan da küresel emperyalistler rahatsız oldu. Yani işin özeti bu. Ve maalesef İslam ülkelerindeki orduların birçoğu ve siyasetçilerin birçoğu bağımsız insanlar değil. Mısır ordusu da kendi Genelkurmay Başkanı tarafından bir darbe yaparak Abdülfettah Sisi ismindeki şahıs şu anda Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'yi indirdi darbeyle ve cezaevine koydu.
Evet.
Bu geçtiğimiz günlerde de Muhammed Mursi ve 106 arkadaşına idam cezası verildi ve bu idam cezaları da Mısır Müftülüğü'ne gönderildi. Mısır Müftülüğü'nün onayı olursa idamlar gerçekleştirilecek. Biz diyoruz ki
Evet.
Adana'daki sivil toplum kuruluşları olarak,
Kaç sivil toplum örgütü olarak diyorsunuz bunu abim?
şimdi Adana AS Platform adı altında bir sivil toplum kuruluş örgütü var. AS Platform yaklaşık 70 sivil toplum örgütünden oluşuyor.
Evet. Müthiş, evet.
Ondan sonra diğer taraftan Memur Sen başlı başına bir platform, Memur Sen var işin içerisinde. Bir de Kardeşlik Platformu diye bir platform daha var. Onlar da 15-20 kuruluş. Yani ortalama 100 civarında bir sivil toplum kuruluşunun beraber oluşturmuş olduğu barış, adalet ve kardeşlik buluşmaları.
Evet, Barış, Adalet ve Kardeşlik Buluşması adı altında
Adalet ve kardeşlik buluşmaları. Evet, aynen böyle. Bu platform biraz sonra Cuma namazı çıkışında, bugün Cuma namazı çıkışında küçük saatteki Kemeraltı Camisi'nde bir basın açıklaması yapacak.
bugün. Evet. Evet, o mütevazı caminin orada. Evet, evet.
Orada, evet, Küçük Saat Meydanı'nda bir basın açıklaması yapacağız. Basın açıklaması yaptıktan sonra yarın cumartesi günü de yine aynı yerde 5 Ocak Meydanı'nda toplanacağız 17.30'da.
Neden Ulu Cami, Merkez Cami değil de Kemeraltı merak ettim ben.
Sebebi şu, Kemeraltı Camisi Adana'nın en kolay ulaşımının olduğu yer.
Ha, merkezi bir yer.
Bütün dolmuşların geçtiği yer.
Anladım, anladım. Evet.
Biz istiyoruz ki vatandaşımız rahatlıkla ulaşabileceği bir yerde toplansın.
Evet.
Merkezi bir yer olduğu için. Bir de sembolik olarak Adana'nın tarihi mekanı ora.
Hı hı. Evet.
Orada toplanacağız. 18'de oradan çıkacağız. Atatürk Parkı'nın önünden geçip istasyona kadar yürüyeceğiz. Bir kortej yapacağız. Orada da yine bir basın açıklaması yapacağız. Amacımız şu.
Vilayetten ve emniyetten gerekli izinler alındı mı?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Zaten artık yasa gereği izin almıyorsunuz, bilgi veriyorsunuz.
Ha, anladım. Tamam, bilmediğim için evet.
Bilgiler verildi. Tabii. Şimdi vatandaşımızda şöyle bir algı var. Artık gösteri izine tabi değil. Artık gösteri haber vermeye tabi. Polis gösteri yapanların emniyetini korumak üzere oraya gelir.
Ha.
Ama gösteri yapanlar da kanunu çiğneyip başkalarının mallarına zarar verirse o zaman polis müdahale eder.
Evet.
Tabii bizlerin böyle bir öngörüsü olmadığı için arada tabii provokasyonlar falan olursa yine biz engelleriz ama inşallah da olmaz.
Gaz yeme şansınız olmaz inşallah.
Biz inşallah.
Sağ salim.
Biz genelde eylemlerimizde gaz yemiyoruz. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet, gaz kokusunu çok o yüzden tanımıyoruz.
Evet.
Şimdi durum bu. Ben buradan Adana halkına seslenmek istiyorum.
Evet.
Tabii yoğun bir siyasi ortamdayız.
Evet.
Sürekli telefonlarımıza mesajlar geliyor, sürekli davetler geliyor. Siyasi partilerin çalışmaları var. Her birimizin de kendisine göre bir siyasi partisi var, siyasi bir görüşü var. Biz bütün siyasi partilerin, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Halkın Demokrasi Partisi'nin ve diğer hatta seçimi protesto eden diğer insanların da tamamının Türkiye'deki ortak vurgusu barış, adalet ve kardeşliktir.
Evet.
Hiç kimsenin itiraz etmediği üç kavram. Barış, adalet ve kardeşlik.
Barış, adalet ve kardeşlik. Çok muhtacız buna. Evet.
Bu barış, adalet ve kardeşlik adına siyasi düşünceleri, görüşleri ne olursa olsun bütün Adanalı kardeşlerimizi bu eylemlere destek olmaya davet ediyorum ben. İstiyorum ki barış adına, istiyorum ki kardeşlik adına, istiyorum ki adalet adına insanlarımız buraya gelsin, Mısır'daki bu zulmü lanetlesin, protesto etsin. Mısır Türkiye'nin dışında bir yer gibi olabilir, sınırları ayrı bir yerde olabilir ama onlar da bizim kardeşlerimizdir. Daha 100 sene öncesine kadar Mısır bizim topraklarımızdı. Müslümanlar kardeştir, insanlar kardeştir.
Evet, insanlar kardeştir. Daha genelde, daha özelde Müslümanlar da kardeştir. Sahip çıkmalıyız diyorsun.
Tabii ki. Yani şu anda Mısır'da yapılmak istenen olay sadece bir cumhurbaşkanının idamı değil, insanlık adına, özgürlük adına, demokrasi adına baş kaldırmış olan bir toplumun, Arap toplumunun özgürlük taleplerini yok etme adına, Filistin'in özgürlük taleplerini yok etme adına atılmış bir adımdır. Mısır'daki bu idamları protesto etmek insanlık adına önemli bir duruştur diye düşünüyoruz.
Abi çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Rica ediyorum.
Ayağına sağlık.
Sözlerden de.
Biz de buna vesile olup o mazlumların, mağdurların yanında efendim böyle manen birazcık bir nebze Akdeniz Türk Televizyonu olarak olmuşsak bu bizi onurlandırır. Her mazlumun ırk, renk, dil, din demeden yanındayız. Hiçbir sosyal statüsüne, güzelliğine, çirkinliğine bakmıyoruz. Ben şahsen Yüksel Mert olarak böyle düşünüyorum. Teşekkür ederim Orhan abi bu duyarlı davranışın için.
Ben teşekkür ederim.
Bir de abi bana bir şey getirmişsin herhalde.
Size bir Mazlum Der'in bir ajandası var.
Evet.
2015. Daha doğrusu defter, ajanda demeyeyim ben buna.
Evet.
Bir defterimiz var. Burada şöyle kameraya hem arkası hem de önünde şöyle bir şey var.
Tamam, kameraya doğru. Evet.
Bunu kamera gösterirse.
Ben göstereyim abim şuradan şöyle. Evet. Bir gün savaş bitecek ve ben şiirime geri döneceğim.
Evet. Şu yazı Filistin'de bir duvar yazısı.
Evet.
Arkadaşlarımız Gazze'yi ziyaret ettikleri zaman İsrail saldırılarından sonra bunu görüyorlar. Bunun anlamı nedir diye sordukları zaman Bu duvar yazısı olduğunu görüyorlar. Bir gün savaş bitecek ve ben şiirime geri döneceğim diye. Arkadaşlarımız da fotoğraf çekmişlerdi. Biz de defterimize bunu tema olarak koyduk.
Çok güzel.
İnsan hakları duruşumuz kula kulluğa karşı bir duruştur sloganıyla bunu yayınladık. Bunu size hediye etmek istiyorum ben, bu defteri.
Efendim ben de insan hakları mücadelemiz kula kulluğa karşı bir duruştur cümlesini ve bu defteri başıma taç yapıyorum. Orhan kardeşime yürekten teşekkür ediyorum. Bir de Öze Dönüş dergisi var.
Bir de bunda benim yazım olan bir dergi, Öze Dönüş dergisi. Bu mezhepler konusunu, Müslümanlar arasındaki kavga sebebi olan mezhepler konusunu ele alan bir dergi. Bunu da okumanızı öngörerek,
Özellikle okuyacağım çünkü zaten köşe yazılarınız bana geliyor.
evet,
Benimki de size gidiyor. Bu vesileyle bir hasret de gidermiş olduk. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
rica ederim.
Son cümlelerle noktalayalım Orhancığım.
Evet, ben özellikle size ve Akdeniz Televizyonu'na teşekkür ediyorum bu duyarlılığınızdan dolayı. Bütün basın mensubu arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi de insanlık adına böyle hassas konularda yanımızda olmalarını istiyoruz. Çünkü bu bize güç verir. Bugün orada olacak olan insanlar saflarını, taraflarını belli edeceklerdir. Özgürlükten yana mı, barıştan yana mı, kardeşlikten yana mı, yoksa sessiz kalarak bu zulümleri onaylamaktan yana mı olduğumuzu göstermiş olacağız. Nerede olursak olalım, adaletten, kardeşlikten ve barıştan yana olalım. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, biz gelmedik dava için. Bizim işimiz sevgi için, gönüller yıkmaya değil, gönüller yapmaya geldik diyorum. Kısa Mertçe Söyleşi esnasında hatalarım, yanlışlarım, yanılgılarım, yanlış ifade biçimlerim olduysa eğer efendim ben bunları düzeltmek azminde ve kararında bir insanım. Bu noktada uyarılara, ikazlara, nasihatlere ve her türlü eleştirilere açık ve muhtacım ve muhtacız. Bu duygular içinde her zaman mazlumun yanında olalım. Zalimlere karşı da mertçe karşı olalım diyorum. Hepinizi sevgili Mazlumder Adana Şube Başkanı Orhan Göktaş'la beraber alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum. Cumanız mübarek olsun.
Eyvallah.